Evet arkadaşlar, herkese yeni videodan merhabalar. Bugün bir soğuk videosu geldikten sonra sıcak yerdeki balıkların yeni getirdiğim balıklara devam edeceğim. Göstermeye başlayacağım yani. Şu şekilde göstereyim. Hatta cennet guramileri zaten göstermiştim arkadaşlar. Şimdi diğer türleri göstereceğim. Hatta burada sağdan sırayla, hatta şöyle en baştan şu akvaryumu göstereyim size ilk önce arkadaşlar. Burada şu an e, Japon yavrusu var arkadaşlar. Bir tane. Geçen bir en son yumurta almıştık. Geçen videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. O yumurtalardan iki tane çıktı arkadaşlar. Birini ben yanlışlıkla öldürdüm çok minik oldukları için. Şu an bakın e, sağ altta otun yanında arkaya kaçtı. Şu an arkaya kaçtı. Böyle küçük bir akvaryum vardı elimde. Yumurtaları çıkarttım bir kapta. Sonra çıkan yavruları da bu kaba koydum. Birkaç bitki falan da koydum arkadaşlar. Mos vardı elimde. Biraz mos koydum içine. Her gün düzenli su değişimi yapılıyor zaten yavrulara. İleride bunlardan daha detaylı bahsedelim. Her gün yeni su eklenecek. Şey e, pardon. Yeni su eklenecek. Yeni e, dip çekimi yapılacak. Eski su çekilecek. Her gün yani düzenli olarak çekilmesi lazım. Hatta bunu e, durmadan ekleyip durmadan çekenler bile var yani. E, bildiğiniz akarsu şeklinde düşünün yani. Su eklenip su çıkıyor. Şu an bakın yavru arkadaşlar şurada. Ben biraz yakınlaştırayım size. Bakın. Bir adet Japon yavrusu. Bakın. Şu şekilde. Görürsünüz zaten. Büyük ihtimalle tek kuyruk. Şu şekilde onu da buraya koydum. Burada küçük akvaryumda, ışığın yanında. Daha yakından göstereyim hatta. <laughs> Milimcik bir yavru arkadaşlar. Hatta biraz büyüdü bile yani. Büyümüş şu an. Ne yemle beslediğimi sorarsanız normalde bunlar zaten ya yumurta sarısı ya da artemia falan verilmesi lazım ama ben şöyle kendi yemimden arkadaşlar suyunu sıkıyorum. Bunun kendi suyu sıkılıyor. Buzluktan çıkartınca o şekilde onu verdim. Burada zaten guramiler var. Burada moslar var. İkiye böldüm bunları arkadaşlar. Şu kabın içine zaten salyangoz var. Onları göstermeye gerek yok. Şuraya geleyim arkadaşlar. Yavru kerevitler var burada. Bunları da yeni aldım ben. Yine kırmızı kerevit. Ama bunlar biraz daha az saldırgan diye aldım. Bakalım. Şu an üç adet minik boyda aldım hatta. Biraz büyüdüler. Kerevitleri ben size şimdi bu arkada kap daha detaylı çekeceğim. Şu an lepistesleri çekeyim. Bunları bir, bir video sonra falan sıcak yeri göstermeyi yine bunları detaylı size göstereceğim. Böyle elime falan alırım, gösteririm kerevitleri. Burada yine gobiler var. Şöyle biraz daha uzaktan açıyla alayım.
Tavus kuşu gobi balığı bunlar. Bilmeyenler için. Şimdi buraya da arkadaşlar e, elimde son kalan fil kulak yavrularımı getirdim. Sağda solda evde nerede varsa hepsini topladım. Bir araya topladım. Hepsi küçük boylarda, şu şekilde büyüdüler bile. Erkek gidiyor zaten. Yemler falan var. Yeni yem verdim. Yavaş yavaş yiyorlar. Çok fazla hareketler. Uzaktan çekeyim en iyisi. Yeni yem attığım için salyangozlar bakın toplandı. Elimde de bayağı şu an salyangoz oldu. Yaklaşık bir kırk adet elma salyangozu var. Şöyle ben size uzaktan biraz daha çekeyim. Bu, bu akvaryum arkadaşlar yavruların akvaryumu, öyle söyleyeyim. Çoğu geçen senenin yavrusudur yani. Hatta aynen öyle, geçen senenin yavrusu. Bu senenin hiç yavrusu yok. Hatta üç dört aylık vardır aralarında yani. Biraz küçük kaldılar. Evet, son <laughs> olarak da bu akvaryumda da arkadaşlar e, dört artı iki vardı. dört dişi iki erkek damızlık vardı. Bunlar asıl kendi damızlıklarım. Bu kan arkadaşlar iki yıldır bende bu lepistes kanı var yani. Bu iki yıldır bu kan üzerinde çalışıyorum. Şu an bunlar yani tek damızlığım ki bu hale getirmek için de bayağı uğraştım. Şöyle biraz daha uzaktan alayım. Bu hale getirmek için de bayağı uğraştım. Gördüğünüz gibi dişilerin de erkeklerin de kuyrukları full dolu. Hepsi mozaik. Özellikle şu erkeğimin kulağı çok büyük. Bakın bir sabit durursa diyeceğim, arkalara doğru gidiyor. Kulakları zaten görüyorsunuz videoda. Diğer erkeğimin de mozaiği çok iyi. Yine yüzde yüz belki türü yakalayamadık ama yani şu ana kadarki yaptığım en iyi damızlıkları yakaladım. Hatta ben böyle damızlıkların herkeste olmadığını da düşünüyorum yani. Emin olabilirsiniz. Gerçekten iyi damızlık yetiştiririm. Nazar değmesin. Maşallahınızı alırım. Elimden geldiğince uğraşıyorum. Zaten dediğim gibi bunların şimdi birkaç yavrusu oldu. Burası da bir önceki kan yavrular. Elimden, gelen, elimden geldiğince zaten isteyen arkadaşları sahiplendiriyorum. Bakın şurada siyah hatta arkadaşlar. Kayboldu siyah. Yani şurada siyah. Şu an yakından odaklamıyor fazla. Hı, şu şekilde siyah gidiyor. Onun erkeği de şurada <laughs> küçük kabın içinde. Burada da yeni arkadaşlar var. Bunlar da vatozlar. Gördüğünüz gibi yem attım yeni. Yemleri yiyorlar. Cüce vatoz arkadaşlar. Bunları da yeni aldım. Diğer türüm bunlardı. Hem buraya bakın e, dişi attım. Dört dişi vardı. Ha, zaten yarıda kaldı. Unutmuşum söylemeyi. Dört dişi vardı. Bir dişi daha attım. İki dişi daha attım. Tabi diğer dişiyi şu an ben de göremedim. Bir, ha, şurada küçük dişi. Bakın şurada küçük bir dişi attım. O da çok iyi. Kuyrukları falan dolu. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Zaten onu da uzaktan baktığında görürsünüz. dört altı adet falan cüce vatoz aldım. Birisini getirirken ben öldü.
Getirdiğim poşet için sıkıştı herhalde. Ee, birisi de küçük kalmıştı zaten. Hiç yem yemiyordu. Diğer dördü de yaşıyor şu an. Dört tane cüce vatoz var yani. Şu şekilde göstereyim. Yani yeni tür e, buraya yeni tür <laughs> yani cüce vatoz getirdim. Buraya da lepistes ekledim. Buraya da lepistes ekledim. Yavrulardan. Dediğim gibi kerevitler var. Kerevitleri getirdim. O şekilde. Kerevitleri daha detaylı ben size gösteririm zaten birkaç video sonra. Vatozları da şu şekilde göstereyim ben size. Cüce vatoz siyah. Düz cüce vatoz. Tül kuyruk değiller. Şu an yem yiyorlar. Hatta fingir fingir geziyorlar. Yerlerde de yem var. Salyangozlar falan onları bitirir birkaç saat içinde. Bakın zaten şurada salyangoz yemi yiyor, görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, sıcak yerde de şu an havalar ısındı. Sadece sıcak yerde değil, normal olarak havalar ısındığı için sıcak yerde de sular çok soğuk değil. Zaten ısıtıcıları falan var. Bir sıkıntı olmuyor. Hatta ben size şuradan bir son olarak kereviti de göstereyim. Bu da yaz geldiği için artık çıkmaya başladı. Niye odaklamadı? Şu, şu şekilde göstereyim, yem yiyor. Bunlar, bunlar, bu dişi iki adet vardı elimde. Birisi öldü maalesef geçen gün. Sıcak yere alayım dedim. Herhalde sıcağı bir anda gelince kardaydı, çok soğuktu havalar. Sıcak yere alınca öldü. Evet arkadaşlar, sıcak yer bu şekilde. Yeni lepistesler, cüce vatozlar geldi. Bunlar zaten her videodan daha büyüdüklerini falan görürsünüz daha detaylı. Herkese iyi seyirler dilerim. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim.